Mesela yirmi dört Temmuz e, Basın ve Gazeteciler Bayramı dolayısıyla e, duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı dolayısıyla öncelikle bizden önce ahirete intikal etmiş büyüklerimize, meslektaşlarımıza, arkadaşlarımıza rahmet diliyorum. Halen sahada çalışan gazeteci arkadaşlarımıza da e, sağlık, sıhhat ve kolaylıklar diliyorum. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz sekiz yılında basında sansürün kaldırılışından beri Türkiye'de basın bayramı kutlanıyor. Bugün vesilesiyle şunları söyleyebiliriz. Basın dördüncü kuvvet diyoruz. Yasama, yürütme, yargıdan sonra toplum adına, kamu adına bütün bu kuruluşları, üç kuruluşu, yasamayı, yürütmeyi, yargıyı denetleyen, topluma hesap veren, toplumu aydınlatan, bilgi veren, demokratik düzenin, sistemin ayrılmaz bir parçası, önemli bir parçası. Günümüzde Türkiye'ye, Urfa'ya baktığımız zaman basının bu anlamda yaralı ve yetersiz olduğunu görüyoruz. Basının yarası, yetersizliği daha çok sistem içerisinde ihmalinden kaynaklanıyor. Hem halk olarak, vatandaş olarak hem de sistem, sistemin, hükümetin bu anlamda basına sahip çıkması gerekiyor, desteklemesi gerekiyor. Toplum hayatında, demokratik sistem içerisinde basının hak ettiği yeri alması gerekiyor. Basın ötelenirse, basın bu anlamda engellenirse, habere ulaşma anlamında, haberi yayma anlamında, ekonomik olarak var olma anlamında ihmal edilirse, bu defa basın yerini herkesin şikayet ettiği dezenformasyon yapanlar, sansasyon peşinde koşup toplumu provoke edenler, şantajcılar, bunlar alır. Toplum karanlığa gömülür. Ne yasama organında, ne yürütme organında, ya ne de diğer organlarda sağlıklı bir işleyiş mümkün olmaz.
yirmi dört Temmuz <clears throat> Basın Özgürlük Günü olarak da kutlanıyor.
Evet.
E, basın bu manada maddi ve manevi anlamda özgür mü günümüzde?
Yerel basında bu anlamda ekonomik özgürlüğü yok. Maalesef hem dünyada, hem dünyada, hem ulusal seviyede, hem ulusal, yani yerel seviyede basının e, sermaye yetersizliği var. Ba-, bu anlamda basının sermaye sahiplerinin eline geçip yozlaşması ve o Odakların emirleri doğrultusunda e, yozlaşması söz konusu. Kayıtlı olan, sisteme kayıtlı olan basın ilan kurumuna, İletişim Başkanlığı'na kayıtlı olan kurumsal bir yapı içerisinde yer alan gazetelerin maaş vermesi, kendi gazetelerini, matbaalarını ayakta tutması, kendi yayın organlarını ayakta tutması bu ekonomik ortamda neredeyse imkansız hale gelmiştir. Bu anlamda hem basının kurumsal yükünün azaltılması gerekiyor. Toplumun, yerel yönetimlerin, yereldeki e, vatandaşların, işletmelerin kendilerinin menfaati için, kendilerinin sağlıklı ve sıhhatli bir toplum içerisinde yer alması için, temiz bir toplumda yer alması için şikayet ettikleri dezenformasyondan, sansasyondan, provokasyondan, tehditten, şantajcılardan kurtulması için kurumsal gazetelere, kurumsal haber ajanslarına, televizyonlarına, yerel, yerel ajanslarına sahip çıkmaları gerekiyor. Güçlü bir basını, temiz, güçlü ve etkin bir basını var etmeleri gerekiyor. Bu anlamda ciddi bir tehdit altındayız. Yerel yönetimlerin ve illerin kalkınması için, kalkınması için sorunların, problemlerin hem toplum içerisinde tartışılması hem de bu tartışmaların, projelerin, konuşulan konuların takibi anlamında, takibi anlamında yerel basın çok önemli. Eğer Şanlıurfa Valiliği, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere Şanlıurfa'daki ilgili kurumlar, kuruluşlar Urfa'nın gelişmesini istiyorlarsa, Urfa'nın problemlerinin çözümünü istiyorlarsa, Urfa'nın adım atmasını, yürümesini istiyorlarsa herkesin elini taşın altına koyup namuslu, düzgün, işini yapan, yasal anlamda kaydı kuydu olan, birikimi olan, kamuya hizmet diye bir derdi olan gazeteleri ve yasal kuruluşları desteklemeleri gerekiyor. Çakal çukallar, ne idüğü belirsiz, şantaj peşinde koşan, yalan haber yayan, toplumu geren, toplumu provoke eden, fitne fesat saçıp insanları, idarecileri birbirine düşüren çakallardan, çukallardan temizlenmesi gerekiyor. Valiliğin temizlenmesi gerekiyor. Valilik basın müdürüne sorduk, diyor ki bin tane basın, bin tane internet sitesi var. Ben hangisinin ne olduğunu ne bileyim. Basın İlan Kurumu şubesi burada. İletişim Başkanlığı şubesi burada. Eğer valilik bu konuda ortaya bir ölçü koyamıyorsa, İletişim Başkanlığı'na, Basın İlan Kurumu'na Urfa'da kaç tane internet sitesi var? Kayıtlı, kuyutlu, akredite olmuş, hesap verebilecek kaç tane basın kuruluşu var diyemiyorsa kim diyecek? Büyükşehir Belediyesi bin tane internet sitesine reklam veriyor, onlara doyuruyor. Kime ne verdiği belli değil. Akredite olmuş altı tane haber sitemiz var. İnternet haber sitemiz var.
Ve onlardan beraber yine e, ilan alma hakkı olmayan ama yine akredite olmuş beş altı haber sitemiz de var. Toplasan bir düzine, bir, bir düzine on tane haber sistemi, internet haber sitemiz yok. Nereden çıkıyor bin tane? Bin tane internet sitesine para dağıtılıyorsa, Vali Bey'in bundan haberi yoksa, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bundan haberi yoksa, belediyelerin bundan haberi yoksa, siyasilerin, ticaret ve sanayi odasının, ticaret borsasının ilgili kuruluşların kusura bakmasınlar. Bu memlekette fitne fesat varsa, onun bunu yatak odasıyla idarecilere şantaj yapılıyorsa, bunun kaynağı valiliktir, Büyükşehir Belediyesi'dir. Sayın Valimize ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza sesleniyorum. Ölçü terazi sizin elinizde. Bu memleketin pislikten, fitne fesattan, yalan haberden, provokasyondan, dezenformasyondan temizlenmesini istiyorsanız lütfen basın müdürlerinize, basın daire başkanlarınıza talimat verin. Basın İlan Kurumu Şubesini arasınlar. Bas, e, İletişim Başkanlığı Urfa Bölge Merkezi'ni arasınlar. Akredite olmuş yasal çalışma e, ruhsatı olan, izni olan, oraya bağlı olan altı, yedi gazetenin size şeyini versinler. İsimlerini versinler. on tane haber, internet haber sitesinin size listesini versinler. dört tane televizyonun yasal dört tane haber ajansının size, e, size isimlerini versinler. Onları görün. Onlarla görüşün, konuşun. Dördüncü kuvvet olarak bu insanlarla oturup kalkın. Bunlarla muhatap olun. Ne yürü belirsiz insanları, nerede çalıştığı, vilayette mi çalışıyor, büyükşehirde mi çalışıyor, üniversitede mi çalışıyor, milli eğitimde mi çalışıyor, tarım ilde mi çalışıyor? Ne olduğu belli olmayan insanları protokole sokmayın. Basın toplantısına sokmayın. Yalanı, yanlışı, fitneyi, fesadı, dedikoduyu, hileyi, şantajı bizim mesleğimize bulaştırmayın. Siz kendinize yakıştırıyorsanız biz gazetecilik mesleğine bu insanlara yakıştırmıyoruz, Urfa'ya yakıştırmıyoruz. Bu insanları lütfen gazeteci olarak topluma, toplumun başına bela etmeyin. Urfa'nın ayağına dolamayın. Bu yanlış yoldan dönün. Sizden öncekiler bu yanlış yoldaydı. Bir milat olsun. Yeni bir dönem yaşıyoruz yerel seçimlerden sonra. Bu bir milat olsun. Urfa'nın temiz toplum olmasını istiyorsanız, ahlaklı olmasını istiyorsanız bunun ilk şartı temiz ve güçlü bir basındır. Namuslu bir basındır. Siz kargalardan uzak durun. Kargaları etrafınızdan dağıtın. Kamuyu önceleyen, kamu hizmeti gibi, Urfa gibi, Urfa hizmet gibi derdi olan, davası olan insanlara destek verin, yoldaş olun, arkadaş olun. Kargaları beslerseniz gözleriniz, ilk önce sizin gözünüzü oyarlar. Sizi kör ederler. Ondan sonra leşten, pislikten sizleri ve memleketi muhatap ederler. Bundan ne siz hayır görürsünüz ne de memleket hayır görür.